Son gelenlerle irili ufaklı 12 teknemiz oldu. Bunlar da ortalama 20 sandık alıyor Kenan Bey.
Büyük hangar tamam. Peki senin o geçiş deposu, atölye dediğin yer ne oldu?
Sahibi hala yanaşmıyor.
Daha fazla para ver.
4 katı teklif ettim, kabul etmedi. Ama ikna et...
Celal! Celal! Ben sana git adamla sohbet et demedim. Git o atölyeyi bana al dedim. Şu işi hallet. Ne yapılması gerekiyorsa yap. As, kes, kır, dök. Şu işi halletmeden geri gelme sakın.
Emredersiniz Kenan Bey.
Deneme yayını güzel geçti diyorsun.
Hı? Güzeldi. O gün de beğendi.
Beğenmez mi? Beğenir tabii.
Efendim?
Beğenmiştir diyorum hani. Neden beğenmesin ki? Başlıyorsun.
Başlıyorum, başlıyorum. Ya ben diyorum ki şu senin özgürlükle ilgili son bir paragrafın vardı ya. Onu acaba şuraya mı alsak sonlara doğru?
Olur.
Ne?
Ben kendimi işkolik zannediyordum da sen de bayağı... Olur. Nereye? Buraya mı diyorsun?
Yani hem bitmesi lazım hem de elimizde güçlü bir şey olsun istiyorum da o yüzden.
Olur.
Hangisiydi? Hı, o. İnsan düşüncelerini özgürce ifade edemedikten sonra okumuş okumamış ne fark eder?
Evet.
Ekliyorum.
Gerçi her düşünce de öyle kolayca ifade edilemeyebiliyor.
Nasıl yani?
Yani insan aklından kalbinden geçen her şeyi pat diye söyleyemiyor. Yani gündüz hayalinde gece düşünde oluyor ama söyleyemeyince söyleyemiyor.
Bir de ben diyorum ki şu üniversitedeki eğitimin Avrupa'daki denkliğine dair bir şey ekleyelim mi? Bak şuradaki gibi güzel olur sanki ortalara bir yere.
Olur, olur. Ama benim de çıkmam lazım.
Nereye?
Söyledim ya, derginin gecesi bugün. Bugün yapacağız. Seni de bekliyorum. Arkadaşlarını da al gel.
Ama dur bir dakika, bildiri ne olacak?
Ya zaten bir şey kalmadı. Ben benim tarafı bugün hallederim akşam. Ondan sonra yarın buluşur, tamamlarız. Dediğim gibi bekliyorum sizi de.
Ya dur bilemedim ki şimdi ya yetişmezse?
Yetişir, merak etme. Dediğim gibi arkadaşlarını da al gel. Destek de olmuş olursunuz dergiye. Hem gelirseniz mutlu oluruz. Görüşürüz.